Sen bekle. Yaman. Oğlum iyi misin? Özledin değil mi? Hadi gel uygun bir yere geçelim seninle. Üşümüşsün.
Burası iyi. Burada konuşacağız.
Bir takım belgeleri imzalamamız lazım. Sonra da notere geçeceğiz. Bugün bu devir işlemlerini bitirmemiz lazım.
Hevesin kursağında kalacak Adnan Bey. Sana kötü bir haberim var. Hiçbir şey devretmiyorum.
Anlayamadım.
Bunda anlamayacak bir şey yok. Aç kulağını dinle beni. Üzerime geçirdiğin hiçbir şeyi devretmiyorum.
Sen şaka mı yapıyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Sen hayatında böyle bir şaka gördün mü? Gönder şu avukatı. Seninle konuşacaklarım var.
Sen arabaya geç. Sen benden neyin hesabını kesiyorsun Yaman?
Neyin hesabını kesiyorum öyle mi? Benden esirgediğin babalığın hesabını kesiyorum Adnan Bey. Besleme gibi sadakalarla büyüttüğün oğlunun hesabı bu. Bir kere bile başını sıvazlamadığın oğlunun hesabı bu. Anladın mı? Sen konuş ya. Sen anlat. Asıl burada konuşması gereken kişi sensin, anlat. Söyle. Beni niye elin adamına teslim ettin sen? Niye bana sahip çıkmadın? Ha? Benim o Ferit'ten ve Sinan'dan ne eksiğim var lan? Bana bunu söylesene.
Kim söyledi sana bunu? Bahtiyar mı?
Ne yapacaksın kim söylediğini? Ne yapacaksın? Ali Veli Hasan Hüseyin sana ne? Ben senin evladın değil miyim ya? Ben senin evladın değil miyim? Ulan ben kaza geçirdim kaza. Bana araba çarptı. Ama sen Azade bu gerçeği öğrenmiş mi korkusuyla geldin hastaneye. Benim varlığımın hiçbir kıymeti yok senin için ya. Ben senin için kimim lan? Neyim?
Evet. Sen benim evladımsın. Oğlumsun. Sen benim kanımdansın. Bütün hayatını bir günahla heba etmiş, pişmanlıklarla yaşayan zavallı bir adamın oğlusun. Senin bana kesmek istediğin hesabı ben kendime çoktan kestim. Hala bunun bedelini ödüyorum oğlum.
Senin hesabını asıl ben kestim ben. Şurada yatan adamı bana yıllarca sorgulattın sen ya. Şu adam sancakzadelere karşı beni ezik büyüttü diye ben bu adamın ölümüne göz yumdum. Aç kulağını beni dinle beni. Seni ben öldürdüm. Ya ben öldürdüm. Niye biliyor musun? Senin yüzünden. Ben bu adamı babam sandım ya. Beni ezik büyüttü diye önce onun hesabını kestim. Ama şimdi sıra sende.
Keşkelerim her gün daha da büyüyor. Sana çok büyük haksızlık ettim Yaman. Çok büyük haksızlık ettim. Eğer geriye dönebilseydim, sırf sana babalık edebilmek için her şeyimi verirdim. Her şeyimi oğlum, her şeyimi.
Ben senin her şeyini aldım zaten. Gerek kalmadı ki.
Bana bak bana. Gözlerimin içine bak. Benziyor muyuz? Gaddarlık konusunda aynı sana çekmişim.
Sen benim kadar kötü olamazsın.
Oldum bile. Sağ ol. Sayende oldum bile. Saadet hemşireyle otel odasında sana kim tuzak kurdu? O bilmem ne adasındaki otel ortağına nasıl yatırımlar yaptın? Hepsi benim başımın altından çıktı. Hepsi. Şimdi de şirketin batıyor Adnan Sancakzade. Beş kuruşsuz kaldın. Ama yetmez. Ailenin mahvolduğunu da göreceksin. Ya kimse senin suratına bile bakmayacak. Hayatında bir kez bana oğlum diye sarılamayacaksın be artık. Senin suratına tükürmek isteyen bir oğlum var. Bunu sakın unutma. Ayrıca bundan sonra işin çok zor. Adnan amca. Çok zor.
Yaman, dinle beni. Lütfen dinle.
Çek elini. Sakın bana dokunma. Sakın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.